Bir yıl daha geride kaldı. Herkesin gündemi farklıydı bu yılda ama onların gündemi hep aynı. Vatan, vatan sevgisi ve vatan nöbeti. Şu anda Çakır Söğüt Jandarma Komando Tugay Komutanlığı'na bağlı bir üs bölgesindeyiz ve bu yıl son gün, yılın son günü bugün ve jandarma komandolarda yine her zaman olduğu gibi, yıl boyunca olduğu gibi silah arkadaşlarıyla birlikte omuz omuza yeni bir yıla giriş yapacaklar. Onlar gururlular çünkü bizler de gururluyuz elbette. Bu yıl onlar için çok başarılı geçti. Her yıl olduğu gibi birçok nokta terörden temizlendi. Bizim bulunduğumuz nokta kritik bir nokta. Bir tarafımız Irak, bir tarafımız Suriye. Cudi, Gabar ve Besler Derelere hakim noktalardan bir tanesi burası. Ve kısa zaman önce de söyledik, Cudi terörden temizlendi dedik. İşte aslında o başarının kahramanları, mimarları onlar. Bugün yılın son günü dedik. Birlikte geçiriyorlar. Bugün menüde ne varsa aynı şekilde, tabii ki de hiçbir şekilde değişmiyor. Yemeklerini yiyorlar, akşam yemeklerini birlikte. Bir taraftan da tabii bugün özel herkes program yaptı. Onların da bir programı var. Müzik çalıyorlar. Bir taraftan müzik çalarken yemeklerini yiyorlar ama şunu söylemek istiyorum. Vatan nöbeti hiçbir zaman bitmiyor. O kuleler bırakılmıyor hiçbir zaman. Hakim tepede Türk bayrağı dalgalansın diye her köşede, her noktada onlar buraları bırakmıyorlar. Gördüğünüz gibi hemen bir hakim noktada bir mevzi görüyorsunuz. O mevzide de askerlerin nöbetleri devam ediyor. Tabii ailelerinden uzaktalar onlar, sevdiklerinden, kimi annesinden, babasından, kimi eşinden, nişanlısından aylarca belki yıllarca uzakta yaşamak zorunda kalıyorlar. Ara ara gidip görüyorlar. Ama bugün çok fazla sözü uzatmak istemiyorum aslında. Sözü onlara bırakmak istiyorum. TRT Haber ekranı vasıtasıyla belki ailelerine söyleyecekleri bir şeyler vardır. Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi tanıyayım öncelikle.
Tabii. Uzman Çavuş Ahmet Eker, Tekirdağ Çorluluyum. 2 yıldır bu bölgede görev yapmaktayım.
Nasıl geçiyor günler?
Günlerimiz iyi geçiyor. Devletimiz sağ olsun her türlü imkanı bize sağlıyor. Biz de onların önderliğinde bu bölgede görevimizi icra ediyoruz.
Ailenizi ne zamandır görmüyorsunuz?
Yaklaşık 6 aydır görmüyorum.
O zaman şimdi bir görüntülü konuşmak ister misiniz?
Tabii, müsaadenizle.
Evet, 6 aydır ailesini görmeyen bir jandarma komando tabii ki vatan nöbetinde birçok noktada görev yapıyor o da ve çok büyük başarılara imza atıyorlar. Şimdi ailesiyle görüşecek, biz de şahit olacağız. Bakalım. Çalıyor şu anda.
Baba nasılsınız? Hayırlı akşamlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Ellerinizden öperim.
İyiyim oğlum, elhamdülillah. Sen nasılsın?
İyi baba, biz de burada komutanlarımızla, arkadaşlarımızla görevimizi icra ediyoruz.
Allah
Yemek yiyoruz hep birlikte.
iyilik versin. İyi ki sizler oradasınız. Ben de hepinizin yeni yılını kutluyorum. Bütün askeri personelin, polisimizin, emniyet müdürümüzün, emniyetlerimizin hepinizin yeni yılını kutluyorum. İyi ki sizler orada varsınız.
Sağ ol baba, Allah razı olsun.
Ahmet, Ahmet gelin. Gel oğlum. Devletimiz var olsun diyorum oğlum. İyi ki sizler varsınız.
Sağ ol baba, Allah razı olsun.
Bir şey söylemek ister misin sen de?
Siz de sağ olun oğlum. Kardeşim.
Abi yeni yılınız kutlu olsun. Hayırlı akşamlar.
Sizin de kutlu olsun kardeşim.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Öncelikle senin sonra bütün arkadaşların yeni yılını kutluyorum.
Sağ ol abi, onların da çok selamı var sizlere. Anne nasılsın?
İyiyim oğlum. Sağlığına duacıyım. Sen nasılsın?
İyi anne, bizde, Allah razı olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Ellerinizden öperim. Hayırlı akşamlar.
Sizlerin de iyi akşamlar.
Sağ ol, sağ ol oğlum. Sağ ol.
Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Sağ olun, hayırlı akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Sağ olun, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah tez zamanda da yüz yüze görüşürsünüz. Burada müzik devam ediyor elbette ama bir mikrofon onları da uzatmak istiyorum elbette. Çok güzel çalıyordunuz, böldük, özür dileriz ama bir daha dinleyeceğiz sizden elbette. Sizi tanıyabilir miyim?
Öncelikle birliğimize hoş geldiniz. Ben Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Uğurcan Sefa. Çakırsöğüt'te görev yapıyorum. Aydınlıyım aslen. Doğma büyüme İzmir'de doğdum büyüdüm. Ailem şu an Aydın'da.
Peki ne söylemek istersiniz ailenize buradan, Türk milletine?
Buradan öncelikle şehit ve gazi yakınlarımıza, ailelerimize, kendi aileme ve milletimiz adına yeni yıllarını kutlu olmasını, huzurlu, mutlu bir şekilde geçirmelerini diliyorum. Hepsinin büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Kesinlikle meraklanmasınlar, yanımızda olamadıkları için üzülmesinler. Biz her zaman görevimizin başında kararlılıkla sürdürmeye devam ediyoruz. Böyle de son terörist etkisi hale getirene kadar kararlı bir şekilde görevimize devam etmekteyiz. Hepsine tekrardan yeni yıllarını kutluyorum.
Biz de kutluyoruz sizin yılınızı. İnanıyoruz ki bu yılda, önümüzdeki yılda büyük işlere imza atacaksınız. Sizden de kısa bir mesaj almak isterim.
Hoş geldiniz öncelikle birliğimize. Ben Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Sinan Şahin Yılmaz. 2 senedir Jandarma Komando Tugay'ımızda görev yapmaktayım bu bölgede. Öncelikle bütün Türk milletinin başta şehit ve gazi aileleri olmak üzere bütün Türk milletimizin yeni yılını kutluyorum. Huzur ve sağlıkla geçmesini diliyorum. Bizler burada vatan mücadelesinde onların duaları sayesinde komutanlarımız ve arkadaşlarımızla beraber çok büyük yollar kat ettik.
Onların dualarıyla daha büyük yollar kat etmeye devam edeceğiz. Burada girilmedik in, bakılmadık delik kalmayana kadar, son terörist etkisi hale getirilene kadar burada mücadelemize devam edeceğiz. Onlar dualarını eksik etmesinler, bizleri merak etmesinler. Herkesin yeni yılını kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel çalıyordunuz. Biz de bununla bitirmek istiyoruz aslında. Onların hem ailelerine hem Türk milletine buradan bir türkü armağanı olsun. Biz de bu güzel türküyle, onların çalacakları güzel türküyle veda etmiş olalım.
Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Beni öldüren de yoktur iman, beni öldüren de yoktur iman. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.